Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni update videosunu çekeceğiz. Arkadaşım bekleyeceğiz. Pır pır offline maç. Karşım. Abi de tekiz. Pır pır patapim. Pim öyle. Şuna. Şuna tralala. Tralalerili. Lirili lari. A a cappuccino assassino assassino cappuccino tralala tralala liri liri li lari a a cappuccino. Çok şükür geldi. Ya yeni update videosundayız arkadaşlar. Şimdi paketlerden göstereceğim.
Evet.
Burada sekiz dolara bir şey var. Burada on beş dolara Galaxy Yacht.
Bunlar ne? Aa muz, bu da muz. Kanka, kanka.
Ve uzaylı göz ve
Kanka muz yat. Ben bunu alırım.
domuz Yacht bok gibi. Buraya, buraya da bunlar eklenmiş. Sonra buraya bunlar ek. Bu hala burada, ben bundan şüpheliyim. Bundan şüpheliyim.
Kanka ben yedi yüz elli şey toplayıp bunu alacağım. Sen rüyana gireceğim.
Aga ama düşünsene böyle Ghost'a benziyor sanki böyle. Bir şey yapamıyorum, böyle Ghost'a benziyor.
<laughs>
Neyse. Ha bu talla ne bu arada?
Ne işi? Lan ben kanka benden şimdi gördüm lan bu tam bunu. Şimdi gördüm.
Oha patates.
Feastables, Feastables.
Bu ne la balon. Ben buradan gorilla tek yap çıkamadık.
Tam burada Feastables var. Ha burada Feastables var. Bak Feastables.
Neyse geç. Abo. Oğlum burada çok iyi video çekilir. Artık video girişini burada yapacağım arkadaş.
Tam burası zaten video için gibi. İstersen böyle değiştirebilirsin.
Zaten video perfect color. Trying Marcus. Oy çok iyi lan.
Oy.
Ben burada böyle başlarım video.
Oy.
Hepinize merhaba. Aşağı.
<laughs> Neredesin?
<laughs> D K videodayız. Aa ben burada küçüleceğim dur.
Hmm, tamam.
Ben burada küçülürüm.
Ben de küçüleyim. Onlardan niye alıyorsun? Bunlardan alsana.
Onlar da ya neden ne yapıyorsun ya? Yıkanma ya, yıkanma ya.
Sen benim kardeş oldun. Kardeş ne haber kardeş?
Kardeş ben evime gideceğim kardeş.
Allah.
Kardeş. Ben, ben. Abi dev bir tane birisi geldiğini düşünsene. Gire. Ben evime gideceğim. Şimdi süresi bitiyormuş, dev oluyormuş. Bu arada çok güzel lan. Bayağı iyi. Mükemmel.
Bilim Metehan
Şeyin oradayım. Dev adam. Ula. Deka neredesin? Deka. Deka kodda mısın?
K K V R biz şeydeyiz.
Deka.
Yeni
Deka videoda ne düşünüyorsun?
Merhaba.
Gel şeylere bakıyoruz.
Ben.
Creative Studio.
Dur ben de bakmadım ki. Bir de Uncle Steve'den gördüm onu. Uncle Steve diye bir kanal var arkadaşlar.
Metehan neredesin?
Şuraya, buralara baktık biz.
Hah.
Bak.
Yeni gelen Creative Studio.
O ananı. Oha.
Oy!
Artık video girişleri burada başlayacak.
Dur bak bak.
Evet. Ülkemizde çok yangın var.
Arkadaşlar bu, bu bembeyaz
Evet.
Bu yangınlardan dolayı ülkemiz yanıyor, yanıyor,
oda ne?
Hayır, şehir, şehrimize lav basacaktır.
manıyor.
O yüzden böyle bir, bir arka plan var. Şehrimize lav basacak.
Bu daha güzel. Bu normal şey belgesel şey şey gibi haberler oluyor.
Bu İyi.
Oha buralar
Arkadaşlar bu beyaz oda çok iyi.
yan yanıma bir şey alayım.
Çok mu iyi? Burada burada gizli yer var.
Evet. Bembeyaz.
Burada gizli yer var.
Oha lan!
Oraya gel.
Hocam.
Gizli yere gel.
Cer. Oyun bundan sonra oyun bana bu, bu hareketten sonra bana atabilir.
G yedide misiniz? Abi biri katıldı. Kocaman. Map'te kocaman gözüküyor.
Siktir.
Kendisi.
Siktir. Nasıl? Nerede?
Arkadaşlar gelin. Haritada gözüküyor sadece map. Bak bakın. Bak şuna. Bak az önce vardı.
Ya Ghost.
Arkadaşlar gelin bir. Şurada şeye bakak.
Anime Jolly bo go go go
Biri katıldı.
Ananı. Düğünü bir şey oldu sandım.
Arkadaşlar e, şey olabilir mi? Çünkü katıldığında kocamandı.
Abo. Abo. <laughs> Hep istediğim şey.
Ghost olabilir mi?
O benim ödülüm. Bu benim ödülüm.
Bunların hepsi benim lan.
Arkadaşlar öyle biri yokmuş ki.
Boks onlar.
Ama haritada öyle bir şey çıktı.
Aa ben bu adam biliyorum. Bu adam Djokovic. Şu adamı.
O adam benim.
Boksör.
Karşınızda ofis olabilir mi?
Sen tanıman onu ya. İsmi aklıma gelmiyor. Who's that Pokemon?
Kanka biri var. Biri Coco Chicken.
Biri var, biri var, biri var.
Ya kim var?
Biri var.
Kim var?
Bak haritaya bak, haritaya bak.
Ghost.
Haritanın burasına bak. Şurada mavi.
Beyler şarjım bitmişti, geri geldim.
Lan. Bu kim?
Bu kim?
Ben bilmiyorum. Sen kimsin?
Oğlum. Ha, he şey geri geldi. Noob çocuk vardı. Böyle mavili gorilla. Hani hep beni mimik sandınız.
Ha, mimik sandığımız. Gelmiş.
Oha lan burası çok iyiymiş. Çıkamak gel videoyu bitireceğim ben. Çok kısa bir video aslında.
Metehan, Metehan, Metehan bir bana bak.
Ya update
Eğer şu an konuşuyor musunuz? Çünkü sesinizi duyamıyorum da nasıl desem. Yani liderlik tablosunda konuştuğunuz gözüküyor da normalde sesini duyun.
Buradayım. Buradayım buradayım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Dur.